Sayı doğrusu üzerinde A, B ve C sayılarına karşılık gelen noktaların 3 sayısına karşılık gelen noktaya olan uzaklıkları sırasıyla 2, 5 ve 7 olmak üzere A, B ve C'nin çarpımı sıfırdan büyük, C küçüktür B'den, B de küçüktür A'dan verilmiş. Buna göre bize neyi soruyor şimdi? A, B, C toplamı kaçtır diye sormuş. Bakın burada şimdi 3 sayısına karşılık gelen noktaya olan uzaklıkları şöyle bir sayı doğrusu çizelim. Şuraya 3 noktası dersek. Sırasıyla A'nın uzaklığı kaçmış? 2 birimmiş. A ya 5 olur ya da nedir? Bu taraftan 2 birim geriye gidersek 1 olur. Bu nedir? A değerleri. A1, A2 diyelim. B'nin uzaklığı 5 birimmiş. 3'e 5 birim uzaklık sağ tarafa doğru gidersen 8 olur. B1. 3'ten sola doğru gidersek 5 birim. 3'ten 5 çıkarsa ne olur? Eksi 2'ye gelir. Bu da B2'nin değeri. C'nin uzaklığı da 7 birimmiş. C 3'e 7 birim eklersek 10'a gelir C1. 3'ten 7 birim çıkarırsak geriye doğru ne yapar? Eksi 4'e gelir C2'nin değeri. Şimdi bunları yazdık. A, B ve C'nin çarpımı nedir? Pozitif olacak. O zaman A, B, C pozitif olursa ya üçü de pozitif olacak, çarpımları pozitif olduğu için. Üçü de pozitif olduğunda bu taraf oluyor ama şurada bir şart daha vermiş. C B'den küçük, B de A'dan küçük. Yani C en küçükse C burada bakın en büyük oldu. Bu taraf o zaman olamaz 10. C en küçük olması için o zaman C nedir? Eksi 4 olacak. B ile A arasında küçüklük sıralamasında da bakın A B'den küçük oluyor, ters oluyor. O zaman biz hep ifadelerimiz ne tarafta olacak? Sol tarafta. O zaman burada da B A'dan küçük olması için B ne olur? Eksi 2 olur. Şimdi iki tanesini eksi seçtiysem çarpımları artı yapar. O zaman üçüncü sayıyı ben mutlaka pozitif seçmeliyim. Pozitif seçip en büyük A'nın olması için de A 1 ya da 5 olabilir. 1 yazarsam bu toplamanın sonucu kaç çıkıyor şartımız olaraktan? Eksi 6 artı 1'den eksi 5. Ya da A 5 olduğunda eksi 6 artı 5 eksi 1 oluyor. Şıklarda hangisi var? Eksi 1 var. Onun için cevap A diyoruz. ABC gerçel sayılar için bize A çarpı C B artı C'den küçük. O da sıfırdan küçük demiş. Sonra A artı B'nin de sıfırdan büyük olduğunu vermiş. Buna göre hangisi ya da hangileri daima doğrudur diye bize sormuş. Bakın burada şu karşılaştırmaya baktığımda B artı C sıfırdan küçük, sıfırda A artı B'den küçük. Hepsinden B çıkarttığımda C eksi B'den küçük olur. Bu da A'dan. B artı C sıfırdan olan için A en büyük. Şimdi şuradaki şeyi silip şöyle yapalım. A çarpı C sıfırdan küçük. B artı C de sıfırdan küçük. Toplarsak biz bunları A çarpı C artı B artı C nedir? Sıfırdan küçük. Burada ikisinde de bakın C olanları paranteze aldığımda A artı 1 gelir. Artı bir de ne var? B var. Sıfırdan küçük. Bunu yazdık ama buradan değil de şu diğer eşitsizliğe baktığımda B artı C sıfırdan küçük. Şunu ben eksiyle çarparsam ne olur? Eksi A eksi B küçüktür 0 olur. Bu iki eşitsizlik aynı yönde olduğu için toplarsam B'ler gider. C eksi A nedir? Sıfırdan küçük. Şimdi C eksi A sıfırdan küçükse nedir o zaman? Burada A C'den büyük olacak. A C'den büyük. A çarpı C de sıfırdan küçük verilmiş zaten burada bakın.
Şimdi bunun biri artı biri eksi olursa sonuç sıfırdan küçük olur çarpmanın. A C'den büyükse o zaman A artıdır C kesinlikle nedir? Eksidir. Diğerleriyle ilgili bir kesinlik söylemeyiz. Sadece C'nin sıfırdan küçük olduğu kesindir. Daima doğrudur. A ve B gerçel sayıları için eşitsizlik veriliyor. Buna göre her zaman hangileri her zaman doğrudur diye bize sormuş. Bakın burada A kare, A negatif de olsa pozitif de olsa pozitif çıkacağı için karesi B o zaman nedir? Sıfırdan küçük. Diğer tarafta da B kare sıfırdan büyük, yani artı, artı ile artının çarpımı ancak sıfırdan büyük olur. O zaman A da nedir? Sıfırdan büyük. Bu ikisi kesin bilgi. Şimdi buna göre A çarpı B nedir? Sıfırdan küçük olur. Doğru. Negatif çıkar çünkü. B eksi A demiş. B şimdi negatif bir sayı. A da pozitif bir sayı çıkarttığımızda ne yapar? B eksi A sıfırdan küçük olur. Bu da doğru. A artı B sıfırdan büyük müdür? Bunu bilemeyiz. Ancak A B'den yani mutlak değer olarak büyük bir sayı olacak ki sonuç sıfırdan büyük olsun toplama sonucu. Bu kesin değil. 2 ile 3 kesin. Olduğuna göre yine hangisi her zaman doğrudur diye bize sormuş. Bakın A küçüktür B çarpı C'den, o da küçüktür sıfırdan, sıfır da küçüktür A artı C'den. O zaman A kesinlikle A artı C'den küçük. Buradan A'lar giderse ne yapar? C sıfırdan büyük. B çarpı C de sıfırdan küçük verilmiş. O zaman C sıfırdan küçük yani negatifse bunun olmak zorunda mutlaka pozitif. Yani B sıfırdan, pardon şurası artı, yanlış söyledik. Şurası eksi. C sıfırdan büyüktü. B sıfırdan küçük oldu. Bize şimdi kesin doğru, her zaman doğru olanı sormuş. B sıfırdan küçük, C sıfırdan büyük. Hangisi her zaman doğrudur? A çarpı C sıfırdan büyük müdür? C sıfırdan büyük ama A'nın yani negatif mi, negatif olduğunu biliyorum zaten. Bakın burada ikisi A çarpı C sıfırdan büyüktür demiş. Yanlış. Çünkü burası negatif olur. B çarpı C, B sıfırdan küçük, C sıfırdan büyük, negatif olur. Bu da yanlış. B artı C, B ile C'nin değerli olarak bilinmediği için pozitif mi negatif mi çıkacağı belli değil. A B'den küçüktür demiş. Onu da bilemeyiz. İkisi de negatif ama hangisi daha küçük onu bilemeyiz. A ile B'nin toplamı C'den küçüktür. Bu kesin doğru. Çünkü burası zaten negatif çıkıyor. Burası pozitif. Sayı ekseninde A, B ve C noktalarının değerleri sırasıyla A, B ve C'dir. Küçük A, küçük B, küçük C. Buna göre diyor X, Y, Z arasındaki sıralamayla ilgili bize sormuş. Bakın B'ye ben bir değer yazabilirim. Eksi 1 bölü 3'ten büyük ne var? Eksi 1 bölü 3 nedir? 0, eksi 0,33 gibi bir değer çıkıyor. O zaman burada buraya eksi 1,5 yazabilirim. A'ya da eksi 2,3'ten yani 0,66'dan daha küçük bir değer olaraktan eksi 4 bölü 5 yazabilirim. Buradan o zaman x ne çıkar? A ile B'nin çarpımı 4 bölü 25 yapar. Ters çevirirsek 25 bölü 4. Y ne çıkar? B eksi A demiş. B'den A'yı çıkarırsak 3 bölü 5. Ters çevirirsek 5 bölü 3. Z ne olur? 1 bölü C demiş. C'yi unuttuk. C'ye de birden büyük bir sayı yazalım. Pozitif olan 3 bölü 2 dersek ters çevirsek bunu, bu da 2 bölü 3 olur. Burada baktığımız zaman en büyük kim oldu? X, sonra Y, sonra Z. X büyük Y'den, Y de büyük Z'den, yani D şıkkı. Reel sayılar X, Y, Z olmak üzere tablolar verilmiş. Çarpma ve bölme işlemleri. Buna göre X, Y, Z'nin işaretlerini sormuş. Bakın B nedir? Çarpmada X çarpı X yani X kare. C nedir? Y ile Y kareyi çarptığında Y küp. Burada A nedir? X bölü Z'dir. Şimdi B çarpı C diyor. Yani X kare çarpı Y küp sıfırdan küçükmüş. X kare zaten pozitiftir her zaman karesi. Y o zaman negatif olmak zorunda Y küp. O zaman Y nedir? Sıfırdan küçük olacak. A sıfırdan küçüktür demiş. A sıfırdan küçükse yani X bölü Z sıfırdan küçük olacak. Burada işaretleri zıt olacak o zaman bunların. X artı Y de sıfırdan büyüktür demiş. X artı Y sıfırdan büyük. Şimdi Y negatifti. X ne olmak zorunda o zaman? Pozitif olmak zorunda. Sıfırdan büyük olduğu için toplamları. X pozitiftir. X pozitifse Z de nedir? Negatif olur. O zaman X artı Y eksi Z de eksi, yani artı eksi.